Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika lezzetli enfes bir İzmir köfte yapacağız. İşe patatesleri elma dilimi şeklinde keserek başlıyoruz. Kestiğim patatesleri suyun içine bırakıyorum kararmasınlar. Daha sonra köftemi hazırlıyorum. Köftem içinde kıymamı bir tane soğan rendeliyorum. Rendenin hangi kısmıyla rendelemem gerektiğini gösterdim. Çünkü suyu lazım bize. Olabildiğince de ince olması gerekiyor. Ardından maydanozun yaprak kısımlarını ince olacak şekilde doğruyorum. iki kaşık galeta unu ekledim ama daha sonra bir kaşık daha ekledim. Çok fazla eklemeyin. Çünkü kuru olduğu için galeta unu, e, köftenin suyunu çekecektir ve kuru bir e, köfte olacak. O yüzden lütfen kontrollü ekleyin. Bir tane yumurta ekliyorum. Eğer galeta unu tüketmek istemezseniz bayatlamış ekmeği de tüketebilirsiniz. Bayatlamış ekmeği yaklaşık bir saat kadar suda bekletir. Daha sonra güzelce sıkarsanız, ama güzelce sıkın, hiç su olmasın yani. Sulandırır yoksa köftemizi. Onu da ekleyebilirsiniz. Baharat olarak da dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben açıklamalara detaylı olarak zaten tarifi ekliyor olacağım. Bu şekilde elimde şekil veriyorum. Ardından da tepsime diziyorum. Bir tane köfte, bir tane patates, bir köfte, bir patates olacak şekilde diziyorum. Ve fırına veriyorum. Ben fırında pişirmeyi tercih ettim bu sefer. Daha hafif olması adına. Dilerseniz ayrı ayrı patates ve köfteleri yağda da kızartabilirsiniz. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Yemeğim fırında pişerken de pilavımı hazırlıyorum. İki parça da ben bulyon attım. Tavuk bulyon. Yani lezzetiniz beğendiğim için dilerseniz katmayabilirsiniz. Ardından sosumu hazırlıyorum köfte için. iki kaşık tereyağı, iki kaşık kadar da sıvı yağın içerisine bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ekliyorum. Ben bu noktada unuttum ama bir kaşık da un ekliyorum. Un sosumuzun daha kıvamlı olmasını sağlayacaktır. Bakın ben unuttuğum için şu an sulandırıp da ekledim. bir litre kadar da su ekliyorum. Güzelce fokurdadıktan sonra yaklaşık on dakika falan pişirdim böyle. Daha sonra köftelerimin pişti zaten. Yaklaşık yirmi dakikada iki yüz derecede fırında pişirdim ve sosumu döküp tekrar fırına gönderdim. Bir yirmi dakika daha pişti ve bakın gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Enfes bir lezzet. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten çok lezzetli bir şey. Bakın dayanamıyorum. Ekmek bana bana yiyorum hatta. Denerseniz çok mutlu olurum. Bana destek olmak için, daha iyi tariflerin gelebilmesi için ve motivasyonumun da artması için beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Abone de olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.